Bu yaş çocuğunun yapabildiği yegane hareket var. O da ileri geri hareket bu. Ve çoğu zaman da zaten çocuklar ne yapıyorlar? Kapatıyorlar ve fırçayı ısırdıkları için fırçanın kılları da yumuşuyor ve böyle açılıyor. Dolayısıyla formu bozulduğu için güzelce fırçalayamıyor. Neden peki biz bu fırçalamayı istemiyoruz? Çok basit bir mantık. Biz besinleri yediğimiz zaman ne oluyor? Besinler dişlerin içine giriyor. Bir de güzelce ısırıyoruz. Çok güçlü bir kasımız ve eklemimiz var. Bütün besinler ya bu dişlerin içine giriyor, kuru dut gibi, çünkü girinti çıkıntısı çok bol dişler, ya dişlerin arasına giriyor ya da dişle diş eti arasındaki şu oluğa giriyorlar. Bizim de mantık olarak dişleri fırçalarken bu bölgeleri güzelce fırçalamamız gerekiyor. Fakat çocuk ne yapıyor? İleri geri hareketle dişlerini fırçaladığı için besinleri araya tıkıştırıyor. Ben özellikle bu, bu açıdan fırçalamayı göstermeyi çok seviyorum. Halbuki bütün izlediğiniz dokümanlarda böyle yandan gösterir. Siz de neden böyle fırçalamanız gerektiğini, açısını anlamazsınız. O yüzden lütfen buna güzelce bakın. Bizim velilerden istediğimiz süpürme hareketidir. Yani şu hareketi yaptığınız zaman hem diş etine masaj yaparsınız hem de bakın şöyle daha güzel. Evet. Bir fırça darbesiyle iki tane dişin ön yüzeyini ve ara yüzünü temizlemiş olursunuz. Aynı şekilde bu da öyle. Bu o kadar önemli bir video ki gerçekten hayatınızı kurtaracak olan bu basit şey. İçlerini de ne yapıyoruz? Biraz daha dikcene şöyle dişleri fırçalıyoruz.